Güçlü organizasyonu ve kültürel yapısıyla yenilikçi, güvenilir, katma değeri yüksek hizmetler sunan, çevreye ve insana duyarlı bir lojistik firması olan Medkon Hat İşletmeciliği Denizciliğe İnovatif Denizcilik Hizmetleri Markası ödülü takdim edeceğiz. Eğer kabul ederlerse Türkiye İthalat Müdürü Sayın Arzu Şöni sahneye davet ediyoruz efendim, alkışlarla. Hoş geldiniz.
Tebrik ediyorum. Bir iki cümle de sizden duymak isteriz.
Herkese iyi akşamlar. Öncelikle bizi bu ödüle layık gören ve bu organizasyonda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Medkon Lines olarak pandemi döneminde denizcilik sektöründe ortaya çıkan değişen ihtiyaçlar doğrultusunda teknoloji alanındaki yatırımlarımızla kısa zamanda insana değer katan güzel ve başarılı işlere imza attık ve bu doğrultuda da teknoloji alanında altyapı çalışmalarımıza, yatırımlarımıza devam ediyoruz. Bu ödülü başta Medkon Grup şirketleri CEO'su Sayın Mahmut Işık ve tüm değerli çalışanlarımız adına alıyorum. Çok teşekkür ederim. İyi eğlenceler.
Biz teşekkür ediyoruz.
Tebrik ediyoruz.
Sağ olun efendim. Alkışlar. Bir fotoğraf istiyoruz. İstemediler. Kusura bakmayın. Çok mersi.
Tebrikler.